Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün ilginç bir kişilik testi ile karşınızdayız. Size birazdan bir resim göstereceğiz. Bu resimden ilk yardım etmek istediğiniz kişiyi seçin ve sonra geri kalanlara da bir önem sıralaması yapın. İlk tercihiniz ana karakter özelliklerinizi, diğerleri ise sıralamaya göre alt karakter özelliklerinizi gösterecek. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Başlıyoruz. Burası bir hastane koridoru. Yardıma ihtiyacı olan dört kişi var. Bunlardan biri ellerindekileri yere düşürmüş bir hemşire. Biri ayağı kırık yetişkin bir erkek. Biri önündeki saksıya çarpmak üzere olan yaşlı bir kadın. Ve diğeri de ağlayan bir çocuk. Bu numaralandırılmış insanlardan ilk hangisine yardım ederdiniz? Geriye kalanları da bir önem sıralamasına sokup not edin. Seçiminizi yaptıysanız sıra karakter analizinde. bir numara yaşlı kadın. Eğer yardım edeceğiniz ilk kişi olarak yaşlı kadını seçtiyseniz, siz katı ahlaki değerlere sahipsiniz demektir. Geçmişten bugüne süregelmiş geleneklere yürekten bağlısınız ve saygı duyuyorsunuz. Toplumsal değerlere önem veriyorsunuz ve bu sebeple çevrenizde sevilen ve saygı duyulan birisiniz. Geleneksel yaklaşımınızdan dolayı sizi tutucu olarak görenler olabilir. Ancak siz aksine düşünmeden hareket etmeyen, sorumluluk sahibi ve güvenilir bir kişisiniz. iki numara ağlayan çocuk. Eğer yardım edeceğiniz ilk kişi olarak ağlayan çocuğu seçtiyseniz, siz oldukça duygusal ve hassas bir karaktere sahipsiniz demektir. Herkesi kendiniz gibi sandığınız için geçmişte birçok kez yara almış ve incitilmişsiniz. Çevrenizde kimin yardıma ihtiyacı olsa ilk sizi arıyor. Çünkü sizin korumacı ve sahiplenen tarafınızı seviyorlar. Ailenize ve arkadaşlarınıza karşı oldukça fedakar davranıyorsunuz. Sizin için başkalarının mutluluğu kendinizinkinden önce geliyor. üç numara yetişkin erkek. Eğer yardım edeceğiniz ilk kişi olarak ayağı kırık yetişkin erkeği seçtiyseniz, siz her koşulda mantıklı düşünebilen, gerçekçi ve zeki bir kişisiniz demektir. Olaylara geniş pencereden bakabiliyorsunuz. İlk başta başkalarına yanlış gibi gözüken kararlar verseniz de sonunda herkes sizin haklı olduğunuzu anlıyor. Hayatı seven ve dolu dolu yaşamaya çalışan bir insansınız. Kararlarınızda netsiniz ve çevrenizde güven uyandırıyorsunuz. Sizi kalpsiz olarak değerlendirenlere kulak asmayın. Onlar kalbinizdeki iyiliği göremiyorlar.
dört numara Hemşire. Eğer yardım edeceğiniz ilk kişi olarak elindekileri yere düşüren hemşireyi seçtiyseniz, siz olumlu düşünen ve enerjik bir yapıya sahipsiniz demektir. Hayatın daima iyi yönlerini görmeye çalışıp etrafınızdakileri de bu yönde teşvik edersiniz. Etkili bir konuşmacısınız ve ikna kabiliyetiniz yüksek. Kaliteli bir hayat yaşamayı seviyorsunuz ve bunun için çalışıyorsunuz. Çevrenizden en çok duyduğunuz şey helal sana, yaşıyorsun bu hayatı cümlesi oluyor. Bizden bugünlük bu kadar. Siz ilk kimi seçtiniz ve sonrasında yaptığınız önem sıralaması ne oldu? Yorumlarda bize yazın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.